Öyle mi? Çok üzüldüm. <laughs> Ay aşk maşk yok bizim hayatımızda. Biz sadece hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Çok sevindik Yıldız'cığım.
Sevinirsiniz tabii, siz parayı seversiniz. <laughs>
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini Yıldız.
Unutmaya fırsat vermiyorsun ki, her yerden çıkıyorsun. En nefret ettiğim kişi Şahika. Kendisi şeytandır. Oh, bunu da söyledim, rahatladım. İnşallah izler be. Çok zor şeyler yaşadım. Size onları anlatacağım ama burası benim evim değil. Benim evim Cihangir'de. 4 kişi sığabiliyor salona. Dörtlü dörtlü. Artık tur tur gelirsiniz. Sen beni kaybetmekten neden korkmuyorsun?
Seni neden kaybedeyim Yıldız?
Yıldızlar da kayar Halit.
Tanrı misafiriyim diyelim. Nasılsın Şahika?
Hoş geldin Ender.
Hoş bulduk.
Ben bir orange juice alayım. Tamam mı? Misafirlerimize sor ne istiyorlarmış. What do you want? Tamam Halit. Üstümdekini de satayım istiyorsan.
Tek başıma yapamam. En güzel yalanı sen söylüyorsun. Bir tane söyle ne olur ya.
Biliyor musun, ben o yalanları önceden düşünmüyorum bile. Bir anda ağzımdan çıkıveriyor. Tam yerine uyuyor. <laughs> Yetenek. Halit, helikopter bana lazım. Bursa'ya gideceğim Halit Can'ı alıp annemin yanına. Zengin.
Zengin. Başka?
Holding.
O da zenginliğin içinde.
Yalıda oturuyoruz.
O da zenginliğe giriyor.
Zengin.
Yazdım.
O zaman zengin. Canım. Bana neler oluyor diye sormayacaksın. Neler olmuyor diye soracaksın. Geldin yine yürüyen yıkık. Seni görünce bütün dertlerim aklıma geliyor. Aysel, birazdan kıyamet kopacak. Çak. Allah, beni kimse övmüyor. Ben de o yüzden ara ara kendimi övüyorum. Sana da tavsiye ederim. İyi geliyor biliyor musun? İnsanın ihtiyacı oluyor.
Ya bana ne ya?
Siz sakın aşık oldum çok mutluyum sanmayın. Kimseye kanmayın. Yoksa kavuşacağınız tek şey Hakk'ın rahmeti olur. Ha tavuk çok soğuk ya. Üşümüş herhalde. <laughs> Ay. Görüldü yazıyor. Görüldü yazıyor. Ne yapacağım?
Kesin görmüş mü ya? Belki görmemiştir, öyle düşün. Görmediğini düşün.
Ya kesin görmüş işte, görüldü yazıyor diyorum sana.
İkimiz de mutluluğu hak ediyoruz. Bak neler yaşadık.
Evet, ben mutluluğu çok hak ediyorum. O yüzden seni arkamda bırakıyorum. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası evinizin içine vurursa endişelenmeyin. Sonuçta kaloriferiniz var. <laughs> Ya da çok para verip aldığınız ve giymediğiniz montu giyme fırsatı.